二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir bir bakıp çıkacağım videosuyla daha karşınızdayım efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Video hoşunuza giderse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Videoyu artık kaçıncı çekişim bilmiyorum. Sürekli konuşamıyorum. Bugün üstünde bir haller var. <laughs> Hemen <laughs> hızlı hızlı geçeceğim. Dünya Kadınlar Kupası, Nostalji, e, Barbie'nin filmi çıktığı için Barbie ile herhalde bir şey yapmışlar. Anlaşmaya gitmişler. Barbie arabaları gelmiş. Exoprimal ve Crunchyroll anime ve manga sanırım platformu onun üyeliği veriliyormuş. Yeni oyunlar eklenmiş. Şurada beş tane Toem, Techtonica, Maquette, Figment iki ve Wandering Village. Şurada artık <laughs> yani şey yapamayacağım ama şu ikisi ilgimi çekti. Ne yalan söyleyeyim diğerlerinden ziyade. Şöyle hemen göstereyim. Bu da elle çizim bir şey. Oyun. Güzel duruyorlar. Belki ileride bakarız, bilmiyorum. Şimdi popüler. Burada da yeni oyunlar gelmiş. Serious Sam, Venba, Texas Chainsaw. Korku oyunu sanırım. Burada Hintli bir ailenin hayat hikayesi ve Hint yemeklerini anlatıyormuş. Bu da bildiğimiz Serious Sam. Başka ekstra eklenen bir şey var mı? Ona bakmamıştım. Persona beş Tactica geliyor. Bunu önceden görmemiştim sanırım. Güzel. Şöyle en popüler aynı. E A Play aynı. Çıkar çıkmaz yeni ürünler sanırım aynı. Yakında çıkılıyor. Heh. Dreamscaper, buna bakmıştık. Ee, bir tane kadın rüyasında e, bir şeyler arıyordu. Ailesini sanırım arıyordu. Ailesini yeni mi ne arıyordu? Ya da ailesinden mi kaçmış tam hatırlamıyorum. Bir bakalım. Burada yazıyor mu? Ee, yaş, e, uyanma ve uyuma arasında bir oynanış şey var. Sirkülasyonu mu var diyeyim artık. Döngüsü var. Ee, Zart zurt ailesini arıyor falan diyor mu ya? Neydi? Tam hatırlamıyorum gerçekten. Böyle roguelike bir oyundu. Şuraya gelelim. Ascent. Ascent hackleme üzerine bayağı third person izometrik bir oyundu. Ona da bakmıştık. Şunlara bakmadık. Rome, Two Point, Campus ve Marvel Avengers. İlgimi çekmediler ne yalan söyleyeyim. Simülasyon, hayatta kalma, I D Xbox, tüm bilgisayar oyunu. Tamam. Fazla uzatmadan beni şaşırt diyelim. Sonunda videoyu artık buraya getirebildim. Pıt pıt pıt. Amnesia geldi. Ama ben <laughs> maalesef e, korku oyunları oynayamıyorum. O sebeple ve geri gelelim. Tekrardan beni şaşırt diyeceğiz. Pıt pıt pıt. Bakalım ne çıkacak.
Everspace ikiye buna da bakmıştık. Hemen geçiyoruz. Hatta iki veya üç, üç öncesiydi. Shadowrun Hong Kong Extended Edition. Bu neymiş? He, anlıyorum. Çok bir şey anlayamadım ama anlıyorum diyelim. Ee, neymiş? Ee, en önemli oyundur. altı saati aşan yepyeni Shadow ve Hong Kong bonus kampanyasını içerir. Hmm. Peki ne diyeyim ki? Oyun açılmıyor. Hiçbiri açılmıyor. Oyunlar açılmıyor. Çok iyi. Aradığım şey. Ben indirip karşınıza geleyim o zaman açılırsa. Görüşürüz o zaman efendim. Hop hop bir anda geri geldim. Şöyle hemen yükledim. Ben de açıldı yani şu an için. Shadowrun Hong Kong bonus bölüm, bir de şurası normalini oynayalım biz. Launch Campaign diyelim. Ee, normal mod, evet. Oyunun sesleri bu arada aşırı yüksekti. Allah, bir şeyler oldu hemen. Kendiliğinden geldi. Erkek seçelim. Irk. İnsan, elf, cüce, ork ve troll. Troll tabii ki en sevdiğim. Sokak samurayı, büyücü. Ee, Decker'ı nasıl çevirebilirim acaba? Şaman, bildiğimiz şaman. Rigger. Ee, bunu teknisyen diye çevirebiliriz sanırım. Bu da e, savaşçı, yani e, rahip sınıf sanırım. Bunu ne diye çevirebiliriz? E, bunu da hacker diye çevirebiliriz sanırım. Düz olarak. Ve farklı ırklara göre klaslar değişiyor mu? Yok. Trollüz. Biz troll bir sokak samurayı olalım. Ve tipimiz iğrenç gerçekten. Hiç düzgün bir tip yok samuray tipinde. Sokak samurayı yok, biraz daha böyle asil. Şu biraz daha belki. Şu biraz daha sokak samurayını andırıyor. Ya da Decker mı olsak acaba ya? Neymiş? Ekstra özellik. Vücut ve güç. Vücut ve güç veya çabukluk. Ee, yakın veya menzilli dövüşte iyi olabiliyormuşuz. Silah fırlatmada iyiyiz ve e, kaçınmada, sakınmada iyiyiz. E, zeka, öngörü statımız yüksekmiş burada da. Büyü yapabiliyormuşuz. Burada zihin, e, zeka gücümüz yüksek ve hack yapabiliyormuşuz. Şamanda karizmamız yüksekmiş. Ruh çağırabiliyormuşuz. E, ve diriltme ayini yapabiliyormuşuz. Ekstra olarak ruh kontrolü yeteneğimiz varmış.
Burada birkaç bir şey varmış. He tamam. Kimisinde mesela e, özelleştirme yok. Mesela bunda özelleştirme var. Şamanda da özelleştirme var. Diğerlerinde yoktu. Zeka statımız güçlü. Drone kontrolümüz var ve drone savun savaşımız var. E, burada ise e, rahip sınıfında ise vücut statımız, e, güç statımız ve zeka statımız, yine öngörü statımız yüksek. Ki kullanabiliyormuşuz ekstra olarak. Şeyde Doğu mitolojisindeki ki, içten gelen ki, iç enerji. Ve bir sokak samurayı olalım bildiğimiz şekilde. Hangi bir şey? He tamam. Şuna basınca şu e, portredeki adamı yapıyor da şunu çekince mesela saç şekli olsun vesaire bir şey değişiyorsa görmüyorum bile. Portredeki olsun herhalde, yani bilmiyorum. Karma puanlarımızı yapıyormuşuz. Body, vücut, çeviklik, güç, zeka, öngörü ve karizma olarak değiştirebiliyormuşuz. Güce verince ne oluyor? Ee, biz çabukluk, puan çabukluk. O bayağı yirmi üç puanımız varmış. Ve şöyle katlanarak artıyor. Mesela şöyle ki göstereyim size. Şu an mesela buraya bir sıfır verdim. bir verdim. Şurada bir harcandı ya. ikiye verirsem üç harcanıyor. Hani altında yazdığı sayı kadar harcıyor. Ekstra mesela şuraya kadar veremiyorum. Şöyle. Mesela puanım yetmiyor şu anda. Hmm, biz üç puan çabukluğa verelim. üç puan vücuda verelim. Şuradan yetenek de öğrenmeye puan harcıyoruz. Pekala. Bunların hepsi şeyle geliyor. Strength'e verelim biraz daha. Şöyle yakın dövüşe verebiliyor muyuz? Evet. Şöyle birer birer artıralım. Ee, silahsız dövüş istemiyorum. Tamam. Harcayamadım. Birkaç tane yeteneğim var şu an için. Ekstra olarak iki puan harcamam gerekiyor. Neyse böyle iyi ya. Mimosa L P yazalım. Sokak adı. Sokak adı ne olsun ki? Bir fikrim yok. Arka sokak olsun dümdüz. Hiç sıfır espri. Allah. Allah. Gözünü seveyim abi geç. Hiç hikayeni dinlemek bile istemiyorum. O kadar sesini aşırı kısmama rağmen bu kadar ses geliyor ya. Bu arada hiç görüntümü ve sesimi alıyor mu diye kontrol etmedim ama alıyordur herhalde. Alıyormuş.
Ne diyor? Alta basınca etkileşime geçebileceğin objeleri görebilirsin diyor. Alt tuşuna basınca. Ee, sert iniş. Ee, Raymond Black. Ee, bu adam sana tekrardan bir ev verdi. Seni yanına aldı. Ve sokak çetelerinden şey yapıp seni sana barınma, eğitim ve öngörü şeylerini verdi. Sen tekrardan e, sosyal bir çevrenin üyesi oluncaya kadar. Seni sonra tekrar aldı. Ha, sen sonra ayrıldın. Her şeyi geride bıraktın. Ee, zamanının çoğunu barlarda geçirdin. Ee, yeni bir hayata atılmaya çalıştın. Raymond'un sesini duyduğundan bu yana sekiz yıl geçti. Ee, sen bu yardım mesajını duyduğunda tekrardan, tekrardan bu yardım mesajını duyuncaya kadar ee, benimle Hong Kong'da buluş diye bir mesaj almışız. Ve bu niye bu kadar geç yükleniyor şu anda onu düşünüyorum. Bu hikayesi pek iç açıcı bir hikaye <laughs> değil. Zart zurt bir şeyler. Sonra onun peşine düşmüşüz. Ee, dayak yemişiz sanırım. Biraz köşeye atılmışız, tokatlanmışız. Bu arada bu hareket ediyorum. Şöyle mouse'u buraya koyayım. Çok da bir iç açıcı hikayesi yok aslında. Hmm. Sonra işte Hong Kong'a gelmişiz sanırım. Bu yüklenmiyor gibi aslında. Ben bu yüklenince tekrar açayım. Bunu böyle beklemek saatler sürecek yoksa. Hemen gel. Hop hop bir anda geri geldim. Yok yani. Yüklenmiyor. Şurada kaldı artık. Bayağı bir zaman da geçti. Burası böyle bekliyor. Hani açılmıyor diyorlardı ya. Gerçekten açılmıyormuş. Ben oyun açılmıyor sanıyordum. Bu yükleme ekranı açılmıyormuş. Ben internetten bulabilirsem YouTube'dan vesaire bir kanaldan ee, paylaşırım artık. Maalesef yapabileceğim bir şey yok şu anda. Yüklenmiyor yani. Şurası sürekli hareket ediyor mesela. Şu e, ipucu sürekli değişiyor ama mesela heh, yine değişti. Ama şu asla ilerlemiyor. Faremi böyle koydum bekledim. Hiç hareket etmiyor.
O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Ben YouTube'dan bir oynanış görüntüsü koyarım. Kusura bakmayın tekrardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.